Hiç. Şampiyonlar Ligi finalinde atar. Hiç sorun yok. Ben çok rahatladım şu anda.
İlker atarsa Belediye Derince Spor şampiyon oluyor. Of.
İlker.
İlker topun gerisinde. Kader anı. Sezonun anı İlker. Gol! Allah! Allah!
Bravo.
Allah!
Bravo size.
Allah! Allah sana şükürler olsun.
Derince Spor ikincilikte.
Allah sana şükürler olsun.
İlker.
Belediye Derince Spor ikincilikte.
Mucize gerçekleşti.
Belediye
Hak etti. Gerçekten hak etti. Gerçekten çok yakıştı. Gerçekten çok yakıştı.
Erdem, ne kadar gözyaşı dökersen dök, bu gözyaşları sana helaldir. Bu takımın buraya gelmesindeki en büyük faktörlerden biri de sensin.
Evet.
Dolayısıyla seni ekstra kutluyorum.
Evet. Tebrikler.
Takımda emeği geçen herkesi, hocasından malzemecisine, yemeği yapan